Kanka ya, korku filmi izlemesek mi?
Ya sus kanka ya, ne güzel işte.
Oğlum beyler, bu gerçek olabilir mi ya?
Yok be oğlum, saçmalamayın, böyle bir şey olabilir mi? Ya hadi oradan ya, tek eliyle arabayı parçalıyor. Saçmalık bu, yalan bu.
<laughs> Kanka bak bak bak, bebek de göz nasıl korkuyor.
Arkadaşlar bir susun da izleyelim şunu ya.
Oo, evi bile kırdı. Kanka kapatın ya, ben gece uyuyamayacağım. Alperen izle izle, ne yapacağım şimdi?
Şuna bak be, hala saldırıyor etrafa.
Silah çıkartacağım, vuracaksın şu Squid Game'i ya.
Kanka dur dur, korkutma şimdi, korkutma bebek de göz sakın.
Korkacağım korkacağım, izle şimdi.
Oğlum yapma, çok korkuyor.
Lan o arabayı ezmiyorlar, ne güzel arabaydı ya. Ha, burada bir şey var. Kanka ne yapıyorsun ya? Böyle şaka mı olur?
<laughs> Efekan yapmayın oğlum ya, film izliyoruz şurada.
Korkuyorum diyorum, vallahi inadına yapıyorsunuz ha. Vallahi eve gideceğim ha.
Tamam kanka ağlama her şeye ya, bu filmden korkulur mu?
Aha diğerlerine saldırmaya gidiyor. Ha, ne oldu bu televizyona ya, çalışsana. Of, ne oldu buna, ne oldu? Anneciğim ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim, bunlar ne?
Benim ben de bunları gerçek dedim. Anneciğim yardım edin.
Hoş, yaklaşma lan, Allah sana yaklaşma, al sana al sana.
Hoş lan, burası bozuk, gelin bakalım şimdi, gelin.
Anneciğim Efekan geliyor kanka, koru beni.
Gel bakayım, gel gel, Allah sana. Al sana, sen buna gittin. Yardım edin, abla ben bir şey yapmadım. Abla bırakın beni abla.
Hı, bebek de mi göz kardeşim, geldim geldim. Hoş hoş, bu yakın arkadaşım, bu yakın, hoş.
Allah senden razı olsun kanka. Öleceğim diye çok korktum, çok korktum.
Yürüyün hadi, koşun koşun, çıkalım evden, koşun koşun.
Kaçın bakalım kaçın, daha hiçbir şey görmediniz. Kaçın beyler kaçın kaçın. Anneciğim ne oluyor bu şehirde ya, ne oluyor, koşun hadi koşun.
Çocuklar gelen bütün araçları durdurun.
Emredersin komiserim. Hop hop gel bakalım buraya, durdur arabayı.
Ha? Tamam tamam, bu Hilmi amca. Hilmi amca devam et sen.
Sağ ol evladım, kolay gelsin. Hop durdur arabayı, gel bakalım şöyle he. İçinde kimse yok.
Ne oluyor lan? Çocuklar dikkatli olun, tuzak olabilir. Bakın içine bakın.
Kimse var mı? Kimse var mı? Ulan bu araba nasıl gidiyor böyle?
Kimse yok. Buralar temiz gözüküyor. Bagaja bakalım bir de, bagajı aç bakalım.
Kerem komiser ben korktum da efendim. Siz açsanız olur mu?
Tamam çocuklar siz geri çekilin. Açıyorum, geri çekilin, hazırlıklı olun.
Anneciğim zombi, ben kaçıyorum kaçıyorum.
Ha? Çocuklar nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Yaklaşmayın yaklaşmayın. Ha? Kurşun işlemiyor. Ne oluyor ne oluyor? Ha? Mermi bitecek şimdi, eyvah ne yapacağım ben? Ne oluyor bu şehirde bu gece? Ne oluyor ne oluyor anneciğim?
Zengin ne ettik de toplandık bugün ya, çok güzel olacak. Hep beraber yemek yiyeceğiz, çocuklar da yok.
Oh be, yaramazlık yapacak kimse de yok.
Ne duruyoruz o zaman, hadi başlayalım.
Hı? Ne oluyor lan bu eve? Ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim. Deprem oluyor lan, saklanın saklanın masanın altına.
Fakir ne oluyor fakir, sen mi yapıyorsun fakir?
Miray saçmalama saçmalama, ben bunu nasıl yapabilirim?
Kimse masanın altına çıkmasın, kimse çıkmasın. Hı? Anneciğim kaçın kaçın, bu ev perili, kaçın.
Nasıl olur bu? Masa havaya uçtu. Anneciğim ben çıkıyorum evden, çıkıyorum.
Koşun koşun, kaçalım evden kaçalım. Anneciğim ne oluyor bu şehirde, ne oluyor?
Oo, bu geceyi çok beğendim. Tam hırsızlık gecesi. Herkes nerede uyuyor? Şu evi bir soyalım bakalım. Baldi çok zengin olacak, çok. Bu evde bayağı çirkinmiş ama bu evden başlayalım. Bu gece bütün evleri soyacağım ne de olsa. Wow, ben bu evden ne çalacağım şimdi? Çalacak bir şey de yoktur ki bu evde şimdi. Bakalım şuralara. Öst ulan, siz nereden çıktınız? Yaklaşmayın, yaklaşmayın vururum vallahi, yaklaşmayın, yaklaşmayın dedim size.
Şimdi nereye kaçacaksın? Saldırın zombiler, saldırın he. İyi, ben bunu yemem, yürüyün. Of, midem bulandı, leş gibi de kokuyor. Banyo yapmıyor mu be sen?
Wow, yapıyorum zombi kardeşler. Neden yemediniz beni? Daha geçen ay banyo yaptım. Yemezseniz yemeyin ulan, siz de iğrenç kokuyorsunuz. Ben bir şey diyor muyum?
Beyler yürüyün, o Squid Game bebeklere gününü göstereceğiz, yürüyün.
Silahlarımızı görünce şimdi ne yapacaklar bakalım.
Hop bebeler biz geldik, çıkın bakalım dışarıya.
Alın lan size, alın lan size.
Ne oldu? Şimdi ne yapacaksınız? Alın lan size, alın size. Gel gel sen de gel.
Ne oldu lan? Gel gel sen de gel, sen de gel. Daha var mı lan, daha var mı?
Yok beyler galiba, işte bu kadar.
Bize bulaşmayacaktınız oğlum, bulaşmayacaktınız.
Kanka bunları yenmek o kadar kolay mıydı ya?
Ha? Ne oluyor lan?
Ali abi bir şeyler oluyor.
Ha? Kardeşim bu sesler nereden geliyor? Ne oluyor lan? Bunlar ne oluyor böyle?
Oğlum garip bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan bunlara böyle?
Ali abi bunlar birleşmeye başladı. Ne oluyor lan, kocaman oldu bu.
Korkmayın kardeşim, korkmayın, biz bunu yeneriz, korkmayın.
Gelin bakalım. Yaklaşma vallahi sıkarız bak, yaklaşma lan.
Hı, aa!
Aa, kaçın beyler kaçın, bu ne böyle? Beni yenmek o kadar kolay mı? Şimdi işinizi bitireceğim. <laughs>
Ali abi Yürüyün kaçalım yürüyün.
Benden asla kaçamazsınız.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Galiba burada öleceğiz.
Arkadaşlar bunu yenmemiz için, buradan kurtulmamız için videoyu beğenip kanala abone olup bize destek olun çabuk.
Hayır geliyor.
Wow, yetiştim sucuklar, atlayın çabuk.
Hı? Baldi atlayın atlayın çabuk.
Baldi sen nereden çıktın böyle, atlayın çabuk atlayın. Hiçbir yere kaçamayacaksınız, gelin buraya.
Wow, ateş ediyor, ateş ediyor.
Sağlı sollu git Baldi, sağlı sollu git, yoksa öldürecek bu bizi, öldürecek.
Sizi kurtaracağım diye ölmek istemiyorum.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Şimdi yakaladım sizi. Zombiler kapatın yolu.
Wow, buradan da zombi ordusu geliyor. Wow, karşıdan da geliyorlar. Nereye gideceğiz, nereye?
Araya dön araya dön çabuk. Hı? Burada da varlar, ez şunları ez şunları.
Benden kaçamayacaksınız. Kaçamayacaksınız. Ara sokaklardan kaç Baldi, ara sokaklardan. Hayır geliyorlar, öleceğiz öleceğiz.
Hayır, bugün ölmeyeceğim. Hayır.
Şimdilik elimden kaçtınız ama yine görüşeceğiz. Gelin zombiler gelin.
Başardık Baldi başardık, kurtulduk onlardan, kurtulduk. Bas Baldi bas bas.
Adamsın Baldi, kurtardın bizi, kurtardın.
Zengin fakir siz iyi misiniz?
İyiyiz Kerem komiser iyiyiz. Mirayları güvenli yere aldık.
Ne oluyor bu şehirde ya, ne oluyor?
Wow, peşimizi bıraktılar, bıraktılar. Atlayın hadi çabuk inelim. Wow, Kerem komiser de burada.
Öleceğiz diye çok korktum ya, çok korktum. Gelin hadi gelin.
Ha? Baldi çocuklar siz nereden çıktınız?
Nasıl siz nereden çıktınız? Sabahtan beri bebekle savaşıyoruz biz. Sen nasıl polissin? Neredesin sen?
Biz de zombilerle savaşıyoruz Baldi. Hem senin bu kafandaki maske ne öyle? Evet, hırsız gibi takmışsın.
Wow, beni tanımasın zombiler diye ya.
Dedeciğim Baldi bizi kurtardı.
Evi bastı Squid Game bebekleri.
Sonra da zombiler, ne olmuş bu şehre ya?
Biz de anlamadık çocuklar, biz de anlamadık. Ama hepsinin icabına bakacağız, merak etmeyin. Aynen öyle, birlik olursak hepsini yenebiliriz.
Şimdi Kerem komiserin deposuna gidiyoruz. Oradan silahları alacağız ve onlarla savaşacağız.
Savaşalım, bitirelim onları.
Wow, siz savaşın, ben gelemem. Yeter artık bu kadar aksiyon.
Arkadaşlar onları yenmemiz için videoyu beğenip kanala abone olarak bize destek olun.
Bir de çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Ali Ali öğlen öğlen ne uykusu ya, uyansana.
Uyan oğlum uyan, bak akşam uyuyamayacaksın sonra.
Ha, zil çalıyor, durun ben bakarım. Allah Allah, kim gelmiş olabilir ki?
Hadi açsanıza kardeşim kapıyı. Sizi mi bekleyeceğiz? Açın şu kapıyı.
Geldim be geldim ha. Buyurun komutanım.
Ali burada mı? Çekil bakalım.
Ha, burada komutanım, burada uyuyor.
Ali asker kaçağı Ali. Yürü askere gidiyorsun.
Ne? Komutanım ne oluyor? Ne asker kaçağı?
Yürü bakalım gidiyoruz koçum.
Ha, komutanım benim oğlum daha küçük.
Ha, babacım ne oluyor? Nereye götürüyorlar beni babacım?
Ulan seni asker kaçağı seni. Yürü gidiyoruz. Askerlik görevini yapacaksın. Sür oğlum sür.
Aa, gidiyorlar, gerçekten götürüyorlar Ali'yi.
Hayır ya, Ali daha küçük ama askere aldılar, böyle şey olur mu?
Kaçak asker Ali. Askerliğini yap da bir adam ol lan.
Ya ama komutanım ben daha küçüğüm. Nereye götürüyorsunuz beni?
Askerler Ali'yi askerlik görevini yapmadığı için almış ve askeriyeye getirmişlerdi. Ve ilk günden eğitime başlamışlardı.
Askerler dikkat! Ali Cabbar öne geç, eğitim zamanı. O şişelerden birini vur çabuk.
Emredersiniz komutanım. Hı, işte bu kadar.
Güzel, yerine geç, sıradaki gelsin.
Sıra bende, çok heyecanlıyım.
Heyecan yok. Siz özel tim olacaksınız. Özel tim, geç yerine. Sırada Kamil var. Kamil geç bakalım, ateş. Aferin. Güzel, aferin sana Kamil. Sıra Bebek Tepegöz'de. Siz benim özel timim olacaksınız.
Komutanım ben çok heyecanlandım. Ne oluyor lan? Komutanım silahı durduramıyorum. Komutanım durduramıyorum.
Wow, ateş.
Yatın yatın bebek de elini tetikten çek. Arkadaşlar çekemiyorum. Silah durmuyor ya. Durmuyor bu silah.
Wow, şükürler olsun, mermisi bitti. Gel evladım gel, sana ödül vereceğim gel. Ulan sen bizi öldürecek misin? Hadsiz öldürecek misin?
Aa komutanım vurmayın. Özür dilerim komutanım, özür dilerim, vurmayın ya.
Ulan manyak bebek Tepegöz öldürecekti bizi.
Kanka çocuk ne yapsın? Yeni öğreniyoruz silah kullanmayı.
Oğlum bunlar bizi niye asker aldılar ya, niye?
Galiba bize özel tim yapacaklar, anlamadım.
Arkadaşlar sizce biz özel tim bordo bereli olabilir miyiz? Yorumlarda yazın tamam mı videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Bugün bugündür çocuklar, saldırın. Şehir artık bizim. Kaldırın elleri. Kötü mafya şehri ele geçirdi. İşiniz bitti, alın size alın. Hey sen kötü mafyayı tanımıyor musun? Al ulan sana. Ne bu silah sesler, ne oluyor? Aha da bu oluyor, konuşuruz. Kötü mafya şehri ele geçirdi. Bu saatten sonra herkes haddini bilecek. Patlatın şu arabayı, patlatın. Bizim karşımızda duranların cezası ölümdür. Bu böyle bilinir, anladınız mı?
Of of, canım çok sıkılıyor, çok sıkılıyor ha. Bu sesler ne lan, ne oluyor orada? Ne oluyor lan orada, ne oluyor? Dikkatli olun beyler, silah sesleri var.
Aha biz de seni arıyorduk, ayağımıza geldin. Gel bakalım buraya, gel gel.
Ha, ne oluyor arkadaşım, ne oluyor? Siz kimsiniz, ne oluyor?
Korkma Kerem, korkacak bir şey yok. Şehri ele geçirdik sadece. Gir odaya, gir gir.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz, ödeyeceksiniz, ödeteceğim hepsini size.
Kerem fazla konuşma, vallahi şaplığa koyacağım bak, sinirleniyorum ha. Patron seni canlı istiyor ama bak vallahi sinirlendiriyor beni, vururum seni ha.
Kim oğlum sizin patronunuz, kim?
Merak etme, yakında tanışırsın. Şehrin her yerini ele geçirdik.
Hayır, bizi kurtarsa kurtarsa özel tim kurtarır. Arkadaşlar çabuk yorumlarda yazın, bize yardım etsinler.
Oho, bu hayal kurmaya devam ediyor. Sizi kimse kurtaramayacak. Kimse. Vay be, bu şehri ele geçirmek bu Bu kadar kolay mıydı? Bilseydik daha önce gelirdik ya. Asker çocuklar, özel timim. Az önce bir ihbar aldık. Kötü korkunç mafya maalesef şehri ele geçirmiş.
Ha, nasıl olur bu komutanım, nasıl olur?
Hayır ya, hiçbir şey yapamazlar. Kerem komiser var orada.
Maalesef çocuklar, karakol düşmüş.
Komutanım ne yapıyoruz? Bize teslim mi olacağız?
Saçmalamayın ulan, yürüyün. Gidiyoruz, şehri geri alacağız. Şimdi koşun, hazırlanın. Şehre gidiyoruz sucuklar. Şehre koşun hadi.
Emredersiniz komutanım, hazırlanıyoruz hemen. Koşun beyler, hadi koşun koşun. Şehri kurtarmamız gerek, kurtarmamız gerek, koşun hadi.
Ulan ben daha silah kullanmayı bilmiyorum. Şehri nasıl kurtarayım?
Bebek Tepegöz, biz özel timiz, yapabiliriz, başarabiliriz, kendine güven.
Anladı beyler, çelik yelekleri, silahları, şehri kurtaralım, hadi hadi koşun koşun.
Hadi sucuklar hadi. Başaracağız, şehri kurtaracağız.
Komutan Baldi, biz hazırız, hadi in gidelim.
Çocuklar siz atlayın gidin, ben karakolu koruyacağım. Hadi siz basın gidin hadi. Hadi özel tim, başarabilirsiniz hadi.
Beyler Baldi bizi bıraktı, yapacak bir şey yok, görev bize kaldı.
Nöbetçi arkadaşlar görüşürüz ama inşallah görüşebiliriz.
Vay be, özel tim göreve çıkıyor, çok tehlikeli bir görev diyorlar.
Korkmayın beyler korkmayın, biz özel timiz, başaracağız, merak etmeyin.
Özel tim şehri kötü mafyadan kurtarmak için harekete geçmişti. Ama kötü mafyanın adamları çok fazla ve çok güçlülerdi. Bakalım Ali ve arkadaşları bunu başarabilecek mi, hep beraber göreceğiz. Asker çocuklara destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte geldik beyler, birazdan başlıyoruz.
Arkadaşlar gözünüzü dört açın, çok tehlikeli onlar.
Beyler ben ne yapacağımı bilmiyorum ama ya biz geldik buraya da ne yapacağız biz?
Düşünün arkadaşlar, Baldi'yi düşünün, dediklerini düşünün.
Ha, düşünelim mi, ne diyordu ki Baldi?
Özel tim, siz bu şehrin geleceğisiniz. Ne yapıp edip bu şehri kurtarın, tamam mı?
Komutanım ama biz daha silah kullanamıyoruz.
Çocuklar, ben komutanınız Baldi. Her zaman bilgilerimle kafanızın içindeyim, merak etmeyin, başaracaksınız.
Ya iyi de komutanım, siz niye gelmediniz?
Beyler Bebek Tepegöz kiminle konuşuyor bilen var mı?
Komutanım size diyorum, bizi niye bıraktınız?
Arkadaşlar Bebek Tepegöz galiba Baldi ile konuşuyor, kafayı yemeye başladı.
Wow Bebek Tepegöz, merak etme evladım, başaracaksınız.
Merak etmeyin komutanım, merak etmeyin, başaracağız. Yürüyün arkadaşlar, yürüyün. Nereye gidiyoruz lan şimdi?
Beyler yürüyün yürüyün, önce karakolu ele geçirelim, gelin.
Arkadaşlar ben sizi çatıdan koruyacağım. Bebek Tepegöz sen de sağdan git. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın, başaracağız. Biz özel timiz, başaracağız, merak etmeyin. Hı, işte ben çıktım, ben yerimi aldım arkadaşlar, hazırım, her an başlayabiliriz. Arkadaşlar dikkat edin ama karakolun önü çok kalabalık. İçerisi de kalabalık, dışarısı da.
Biz de Kamil'le yerimizi aldık, her an başlayabiliriz.
Ben de hazırım beyler, hadi başlayalım.
Beyler ben pek hazır değilim ama başlayalım Hadi başlayalım.
Kaldırın lan elleri, özel tim.
Dikkat edin, saldırı var, saldırı var.
Gel lan buraya, gel gel, al sana. Hı, işte bu kadar. Beyler birini indirdim, yaklaşabilirsiniz yavaş yavaş. Ben sizi koruyorum, devam edin.
Alın lan size, alın, geberteceğiz hepinizi, geberteceğiz, özel timiz biz.
Hasan kanka sağ tarafı temizle, orası çok kalabalık.
Lan korkak çıksana, çıksana korkak herif çık. Aa!
Özel timim ben, özel tim, korkuyorum sizden, korkuyorum, alın lan.
Ha, dışarıdan silah sesleri geliyor, ne oluyor?
Ne olacak? 3-5 tane velet seni kurtarmaya gelmiş.
Özel tim çocuklar geldi kesin.
Ama bir şey yapamaz onlar, merak etme, icabına baktık bile.
Arkadaşlar çabuk herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Özel tim çocuklar da şehri kurtarsın hadi.
Kerem sana bir şey diyeyim mi? İsterlerse 30 bin like, 20 bin like atsınlar, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey.
Sen öyle san. Görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz.
Sen nasıl özel timsin lan, çık ortaya korkak.
Sensin lan korkak, sensin, ben korkak değilim. Ulan seni geberteceğim, al sana.
Uaa!
İşte bu kadar be, özel timim oğlum ben, özel tim, burası temiz beyler.
Güzel, dışarısı temiz beyler, içeri girebilirsiniz hadi.
Kamil yürü kanka yürü, gidiyoruz. İçeriye gireceğiz. Kerem komiseri kurtarmamız gerek.
Aha Ali kanka nasılım, iyi savaşıyor mu?
Helal be sana kanka, helal be sana. Çok iyisin çok, şimdi içeriye gireceğiz beraber.
Arkadaşlar kapının kenarlarına dikkat edin. Şu an bir şey göremiyorum, size tuzak kuruyor olabilirler.
Girin bakalım, girin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Herkes tetikte olsun, girdikleri an vurun.
Bebek de bir göz. 3, 2, 1 giriyoruz.
Uaa!
İşte bu kadar. Beyler her yere bakın, her yerden çıkabilirler.
Gelin lan, alın lan size, alın, içeriye giremeyeceksiniz, giremeyeceksiniz.
Ulan seni ben şimdi, al sana.
Rüzgar iyi misin? İntikamını alacağım. Allah sen al. Aa! Olamaz. Bunlar nasıl içeriye girdiler? Nasıl?
Koçum sen özel tim çocukları çok hafife alıyorsun, çok.
Sus lan sus, yoksa kafana sıkarım, sus.
Beyler yürü, şu odaya girelim. Kerem komiseri orada tutuyorlar galiba, gelin. Teslim ol koçum, yoksa senin için kötü olur, özel tim.
Kerem amca iyi misin?
İyiyim ben çocuklar, iyiyim iyiyim.
İndirin lan silahları, yoksa kafasına sıkarım. Şakam yok. İndirin dedim size, indirin.
Tamam tamam, sakin ol, indireceğiz silahları, sakin ol, indiriyoruz bak, bir şey yok, indirin çocuklar silahları, indirin.
İşte böyle. Şimdi çekilin lan geri, çekilin. Ters bir hareket yapmayın, kafasına sıkarım, çekilin.
Beyler sakın bir şey yapmayın, sakın, Kerem komiseri tehlikeye atamayız.
Yürüyün lan yürüyün, hızlı yürüyün. Çıkacağım buradan. Bana sakın dokunmayın, yoksa kafasına sıkarım.
Kerem komiser en ufak bir zarar verirsen buradan çıkamazsın, seni gebertirim.
Aferin veletler, böyle akıllı olun. Kerem komiseriniz de benimle gelecek, anlaşıldı mı? Çekilin.
Hayır ya, hiçbir şey yapamıyoruz, Kerem komiseri götürüyor.
Hasan kanka görebiliyor musun?
Görüyorum arkadaşlar, şu an hedefteyim, indireyim mi? İşaret verdiğiniz an işini bitiririm arkadaşlar.
Sakın beni takip etmeyin, sakın.
Hasan şimdi kanka. Beyler hazırım, indiriyorum. 3, 2, 1, işte bu kadar. Ha, Kerem komiser, Kerem komiser iyi misin? Kerem komiser iyi misin?
Oh, oh, iyiyim çocuklar ben, iyiyim. Oh, kurtulduk mu çocuklar, kurtulduk mu?
Evet Kerem komiser, kurtulduk, şehri kurtardık.
Sizinle gurur duyuyorum çocuklar, gurur duyuyorum.
Beni asla bitiremeyeceksin Kerem komiser, asla, işin bitecek. Son duanızı edin çocuklar. Hadi görüşürüz.
Ha, dikkat edin arkada.
Arkadaşlar hayır.
Bitirdim seni Kerem komiser, bitirdim.
Hayır, hayır Kerem komiser, hayır. Kurtulacağız Kerem komiser, kurtulacağız.
Ali şşt, ne yapıyor lan bu? Kabus mu görüyor? Ali uyansana oğlum, uyansana.
Aa, hayır Kerem komiser, kurtulacağız buradan. Kurtulacağız, merak etme.
Ali, Ali kime diyorum oğlum, kime diyorum, uyansana, kabus görüyorsun, uyan.
Hı? Dedeciğim, ölmedik mi biz dedeciğim, ölmedik mi?
Tövbe tövbe, ne ölmesi oğlum?
Ali oğlum kabus gördün sen.
Kabus değil babacığım, aslında çok güzel bir rüya gördüm ama sonu çok kötüydü.
Ne gördün oğlum, anlatsana.
Askerdim ben, askere gidiyorduk, şehri basıyorlardı, savaşıyorduk.
Vay be oğlum asker olmuş rüyasında.
Çok garipti babacığım, çok garipti. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Evet arkadaşlar, Ali'nin gerçekten asker olmasını isteyenler videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açsınlar.
Merak etme Ali'cim, rüyaların gerçek olacak. Senden çok iyi bir asker olur.
Olur değil mi babaanne, olur. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.